Oğlum Spike'ı bana niye atıyorsunuz? Haber misiniz ya? Oğlum kırsana şunu!
Oha bro, ne yaptınız? Ne oldu oğlum?
Öl artık. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Siz
Sova E'sini niye kırmıyorsunuz ya? Oğlum ben...
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Allah'ım inanılır gibi değil ya. Aha! Second chance, second chance, second chance.
Vuruyorum, vuruyorum.
Ya. Allah'ım ya.
Milimetrik hesaplarla yazdıma ihtiyacınız var mı yardıma? Hatalı rhyme'lar farklı.
Kanka ben turnuvalarda da sigara içiyorum ya zaten. Bol bol. Bacıyla oynadığımız için kanka günde iki üç paket sigara içiyordum ben amına.
Tamam boş ver, boş ver. Bence oyun oradan artık. Ya.
Ya.
Ali yarrak yemiş. Abi seni çok seviyorum, bana monitör alır mısın demiş. Almam.
What the fuck? Hayır, sakın. Kanka onu yanlış kişiye verdin ama.
Arkanız geldi.
Lan hayır. Woo! Aa, çok korktum. Çok korktum.
Taraf değiştiriliyor.
Hazır mıyız arkadaşlar? üç, iki, bir, motor. Senin amına koyayım, sen nasıl zamanlamada girdin? Böyle bir timing olabilir mi? Allah seni kahretsin ya.
Şişme bebek önerir misin? Kanka Angelina Jolie'yi bulursan fena. Saat dört gerçi amına koyayım. Ben bu örneği vereceğim. Ya özür dilerim yani. Şimdi dört bin kişi izliyorsunuz ya pornoları, karı bağırıyor. Yalan işte amına koyayım. Yalan. Bu da yalan. Mekanik isti. Yalan bu. Yalan. Örnek buydu amına koyayım. Ne? Hayır.
Ya İbo, Allah'ın cezası. Bütün gün yanlış info veriyorsun zaten. Yayında yapma bari ya.
Oh, nice accent bro.
Alamadı ki sniper'ı.
Are you Englando? İngiliz bro.
Bir daha. Za.
Yengeç gibi yürüyor. Ben de öyle bekle gideceğim. Koydum mu cross?
Koydum. Ki bitiyor amına koyayım.
Hüseyin.
<laughs>
O ne lan?
Yapsın o hareketi, izliyorum hadi.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Aa, abi. Sen şimdi bak.
Yardım etsene orospu çocuk. Ha, Allah Allah. Soldan attı onu.
Lan! C T.
I'm just calling to say I say.